Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mini mini oyunlar oynuyoruz. İlk oyunumuz bu. Party io. İkisi de birbirlerine çok benziyor. En tipsiz ve koca burunlu biziz bakın. Ve gözleri en pörtlek olan. Hemen başlayalım. Play diyelim. Kardeş, kardeş, kardeş. Hepimiz kardeşiz. Bak. Hepimiz din kardeşi değil miyiz? İman kardeşi değil miyiz? Niye dövüşüyoruz? Bak, kaç, kaç. Oh. Bak biz din kardeşiyiz. İman kar İmanlıyız biz. Ruslan. Allah geliyor. Allah. Pakistanlı lan bu. Arap. Allah geliyor. Geliyor kaç. Çok büyük. Çok büyük kaç. Kaç. Zincire tutun. Lan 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 lan. Ne oluyor? Hocam. Hocam. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Lan ne oldu? Ne yaptı adam bize? Gördünüz mü? Tövbe estağfurullah. Aa, yeni karakter. Ama video izlersen. Gel lan at kafası. Oğlum siz bana bunu yaptınız ya. Siz de kardeş mardeş olunmaz. Hepinizi atıp daha da büyük olacağım. Hayır. Atma beni. Kurtuldum. At kafası. Al üstüne atarım. At kafası. Yiyorsa gel lan. Allah. Aa, öldüm. At kafası kazandı. Tu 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 tu. Tu. Sizden iman kardeş falan olmaz lan. Gidin lan. Gidin. Gel lan. Hepinizi tutacağım oğlum. Gel gel, sen düşmeyeceğim. Ben seni atacağım. Git lan. Gel gel pembe. Allah. Kaçtım kaçtım kaçtım. Lan hocam yine. Lan üçlü, tövbe estağfurullah. Geliyor geliyor. Oy, aldım attım. Hayırdır lan? Siz sapık olsanız ne olacak? Oyundaki herkes sapık oldu. Sapık çıktı.
Oto oto oto. Hadi bakalım. Gel gel Amerikan. Gelin lan atayım sizi. Gel Çin. Çin bak bak ne yapacağım. Kafanda kutu kıracağım. Kıramadım. Gel gel. Kafasında kutu kır. Lan. Lan bu nasıl geldi? Gel de yine atayım. Uy dev oldum. Kaçın lan benden. Allah karşı uçtu. Sen de git lan. Yay, ben kazandım. Hayırdır kardeş? Ya oğlum video izlemeyeceğim, git ya. Bu ne? Oo, boks yapacağız şimdi. Ben hepinizden kaçıyorum. Merdiven. Merdivenden ineceğim. İnemiyorum. Siyahlıya bak, kafama adam atmaya çalıştı. Gel lan mor. Mor gel gel. Gel hele. Gelin. Gelin de size bir öldüreyim. Allah! Kaçtım. Kaçtım. Bu arada oyunların ismini açıklamaya bırakıyorum. Allah! Öldüm. Bu sefer pasif oynayacağım. Yine. İman kardeşlerim. Bak bana bana bulaşma. Bana bulaşma. Heh. Çin ne haber? Kaç kaç. Uy, koca adamı attım. Kaç. Allah gö popoma ip girdi. Hayır hayır. Pasif oynayacağım dedim, adamların anasını ağlattım. Allah! Ha bak pasif. Pasif. Pasif ne demek pasif? Pasif oğlum, pasif pasif. Siyahlı git. Siyahlı! Merhaba. Oo, size boks maçı izletiyorum. O ringden dışarı uçtu. Pasif arkadaş olalım. Çok mutlu bir arkadaşlık. Her yere dört dönerdik. Ne haber arkadaşım? Lan ne yapıyorsun? Bana vurmaya çalışıyorum. Lan! Lan yine! Lan sen kimsin? Geliyor bana tövbe estağfurullah ya. Neler yapıyor? Ya ben istemiyorum karakter falan. Ne?
Aha aldım. Vallahi aldım. Git lan. Gel gel gel. Oğlum siz bana sapıklık yaparken iyiydi ya. Lan. Allah nasıl attım? Hayırdır birader? Sıkıntınız mı var? Lan! Sağdan sağa atabilir miyim acaba? Lan! Lan beni aldı. Oğlum minicik boyunla ne yapıyorsun sen? Bakın arkadaşlar. Git lan! Uy! Bu bu arada seri olabilir. Mini mini oyunlar serisi. Her bölümde bir iki tane oynarım. Bu ne? Sizi bunun üstüne atacağım. Lan tövbe estağfurullah, bak yine. Oha oha oha. Gel Çin. Allah ölüyor. Gel Hanna. Yolladım Hanna'yı. Ma. Ma sen de git. Ma görüşürüz. Hayır. Allah sen kimsin lan? Allah. Gel lan buraya. Attım. Görüşürüz. Yes. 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 Arada bir sapıklık yapıyorlar olsa da Party io. Ben nerede doğdum? Gelin lan. Gelin. Attım seni. Oo. Arkadaşlar çok hızlı başladım. Çok büyüğüm. Herkesi ben atacağım. Git sen de. Hop gel. Git sen de. Gel lan Amerikalı. Amerikalı. Gel gel kaçamazsın. Git. Nerede? Dev versus dev. Ama bizim dev. Arkadaşlar. Benden bu kadar. Hadi görüşürüz. Ve bye bye.